Bugün sana fonksiyonlar kavramını anlatacağım. Fonksiyonları dört derste sana anlatmayı planlıyorum. Birinci dersinde yani bugün fonksiyon kavramını, fonksiyonun çeşitlerini, e, fonksiyonlarda işlemleri anlatacağım. Diğer derslerde fonksiyonların tersini ve bileşkesini, daha sonra fonksiyonlarda uygulama alanlarını anlatacağım. E, bu uygulama alanlarında parabol geniş yer kapladığı için onu da dördüncü derste anlatacağım. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım biz. Fonksiyon nedir? Fonksiyon A'dan B'ye iki tane küme bize verirsin. A ve B kümesi verirsin. Bu kümelerde şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, A kümesinden bir eleman alıyoruz. Ee, bu A kümesine öncelikle biz tanım kümesi diyoruz. A'ya biz ne diyoruz? Tanım küme diyoruz. Tanım kümesi. B'ye ise biz ne diyoruz? Değer kümesi diyoruz. Ee, daha sonra bunlardaki mesela A'daki bir elemana X, Y'deki B'deki elemana da Y diyoruz. Bunu adlandırırken şöyle adlandırabiliriz. F A'dan B'ye bir fonksiyon, X'in F altındaki görüntüsü diyebiliriz veya F'in X'teki değeri diyebiliriz. Bunu biz Y eşittir Fx ile gösteriyoruz.